Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eslem Aylin. Bugün sizlerle birlikte İstiklal Marşı'nın birinci kıtasından yedinci kıtasına kadar okuyacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, o zaman hemen başlayalım. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen ağlı sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Harbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun yazıktır, incitme atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki heda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda.